Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Sarıcık. Bugün Serkan Sarıoğlu ve Berat Sarıoğlu ile camideyiz.
Evet arkadaşlar, bugün camiye gidiyoruz. Hava güneşli. Çok güzel arkadaşlar. Hava ama çok sıcak. otuz otuz beş dereceyi vurdu. kırka çıkıyordu.
Arkadaşlar ben A T V alınca A T V'si da gelecek.
Ben de e, ben de ev, amcam bana iPhone alırsa arkadaşlar.
Biraz
Ben geldim.
Ya ne iPhone ya?
sıcak.
Az dur dur.
Arkadaşlar videomuzu biraz durdurup ki tekrar devam edeceğiz. Şimdi camiye gidiyoruz.
Cami önümüzde.
Bekleyin arkadaşlar bir dakika. Kapatıyorum iki dakika. Evet arkadaşlar, camiye giriş yaptık. Giriyoruz arkadaşlar. İkindiyi kılacağız. Girdik arkadaşlar. Arkadaşlar
Arkadaşlar böyle bir topumuz var. Bununla oynuyoruz. Bir tane bir tane bir tane daha top.
Arkadaşlar burası camimiz. Çok geniş değil ama güzel, yetiyor.
Bir tane daha topumuz vardı ama hey, bir tane daha topumuz vardı ama yarımdı gördüğünüz gibi.
Mahalleye yetiyor. Arkadaşlar biz burada Kur'an kursu işi okuyoruz. Kur'an kursumuzu burada yapıyoruz. Keklerimiz var, meyve suyumuz var. Ondan sonra ne vardı? Suyumuz var.
Şurada üç kutu suyumuz var.
Üç kutu.
Bir,
Yarısı bitiyor.
bir tanesi bitiyor.
Arkadaşlar üst kat da var.
Çıkma çıkma.
Üst kat o kadar şey değil de.
Üst kat kadınların yeri.
Üst kat kadınların yeri o kadar büyük değil.
İki tane vantilatörümüz var. Bir tane süpürgemiz var. Ya iki tane süpürgemiz var.
İki tane vantilatörümüz var.
İki tane süpürgemiz var.
İki tane süpürgemiz var.
Bir tane el süpürgemiz var.
Bir tane el süpürgemiz var.
Başka da bir şeyimiz yok.
Var. Şurada bir tane
Bir şey de
profil. Arkadaşlar telefonu buraya koyuyorum. İzleyin.
oraya koy. Oraya değil, şuraya koy. Burası tutar. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar gol atacağız.
Şimdi oynuyoruz. Bakın topu bıraktım. Vurdum ve gol oldu.
Gol arkadaşlar. Gol atacağım.
Dur bir dakika. Şöyle koyalım. Çekiyor mu? Tamam, çekiyor. Şöyle koyak.
Merhaba arkadaşlar. Gol atacağım.
Ve Icardi. Gol attı arkadaşlar.
Sevinç yok bu arada. O benim attığım saylanmıyor.
Sevinç.
Abi.
Arkadaşlar tuttum.
Arkadaşlar şimdi
Kalecimiz Muslera.
hayır.
Ve gol değil arkadaşlar.
Arkadaşlar Muslera gibi tutuyorum. Ah, bacağımı kırdım.
Ve gol arkadaşlar ya.
iki bir arkadaşlar.
iki bir. Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olursanız devamı gelecek.
yirmi abonemiz olsun hadi. yirmi abone olursa
yirmi aboneye özel devamı gelecek.
yirmi abone olursa
Bu arada arkadaşlar üç bir beşikli gol attım.
yirmi abone olursak hocamızı göstereceğim. yirmi abone olursak Yiğit atacağım.
yirmi abonede hem şey olacak hem böyle yine oynayacağız hem de hoca gösterecek.
Ha, futbol videoları da çekeceğiz dışarıda.
yirmi aboneye özel.
yirmi abone olursak arkadaşlar gol değil ya. Ne yaparsan yap.
Uf, bacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sakatlandın arkadaşlar.
Bacağım çok kötü oldu.
Gel beden hocasının yaptığı gibi şey yapacağım. Yere yat, yere yat. Hangi hoca?
<laughs> Tedavi.
Böyle miydi?
Hayır.
Ne?
Şöyle indirip kaldırıyordum. Tamam tamam tamam.
Tamam arkadaşlar, oyunumuza müdahale.
Arkadaşlar zaten oynadığım ayağımda bir şey olmadı. Oynadığım ayağım iyi. Ve gol.
Ve gol attı üç bir.
dört iki.
Aynen. dört iki doğru.
Aman dört bir la. Pardon.
dört iki. dört iki. dört üç olacak inşallah. dört üç. dört üç. Ben üçüm arkadaşlar, Yiğit dört.
Arkadaşlar şu an, şu an beş dört olabilir.
Arkadaşlar dört dört.
Kafamız karışmış olabilir.
Oo!
Arkadaşlar altı dört.
Ne yapıyorsun?
Aman altı beş.
Beş beş.
Ha beş beş.
Ama dört dört lan, ne beş beşi?
Şimdi beş dört. beş beş. beş beş. Oyun geçmedi. beş beş hala. altı beş.
Vur. Bu arada onda
yedi beş. Aman altı altı. yedi altı. yedi altı.
onda bitiyor.
yedi altı. yedi yedi ben altı.
Onda mola. Onda mola yirmide bitiyor. Yedi ben miyim?
Evet, yedi sensin, altı benim. sekiz altı.
Onda mola.
Aman güzel yavaş yürü. yedi sekiz altı.
Gol değil, dokuz altı.
dokuz altı. on altı.
On altı arkadaşlar. Ve mola.
Durduruyoruz.
Durdurmamıza gerek yok.
Oh. Arkadaşlar yorulduk. yedi dakika şey çekiyoruz. Oh.
on dakika dinlenip devam edeceğiz.
on dakika. Durduruyorum arkadaşlar. Müsaadenizle. Evet arkadaşlar, videomuz sona eriyor. Çekemedik. O yüzden videomuz sona eriyor.
Arkadaşlar yine çekeceğiz.
İkinci par- part çekeceğiz. Tamam.
İkinci part az sonra.
Az sonra işte. Tamam, görüşürüz. İyi günler.